Kedicik. Kedicik buraya gel, buraya gel. Ya ne kadar tatlısın sen. Ya bu arkadaşlar, bunun ismini ne koysak ya? Senin adını bundan sonra gir hadi, içeri gir. Tamam sen. Arkadaşlar bundan sonra o kedinin adı Şakir. Onun ismini Şakir koydum. <laughs> Neredeyse arkadaşlar. Bugün size harika bomba gibi bir haberim var arkadaşlar. Bu gördüğünüz köy var ya arkadaşlar. O köy muhtar artık ben oldum. Yaşasın. Vallahi muhtar ben oldum arkadaşlar. Efendim Ahmet abi, ne oldu ya?
Ya Emirhan, bizim alt komşu var ya, sürekli yukarıdan vuruyor, ses yapmayın diyor. Ben aşağıda video izliyorum diyor. Emirhan'ın videolarını izleyemiyorum, sürekli ses yapıyorsunuz diyor.
Ya Ahmet abi siz de ses yapmayın, adam benim videolarımı izliyormuş şimdi ya. Vallahi şimdi benim videolarımı izliyorsa eğer ses yapmayın abi, adamı rahatsız etmeyin yani, like falan atıyorsa. Hatta gidin abi siz de onlarla birlikte izleyin. Siz niye benim videolarımı izlemiyorsunuz Ahmet abi?
Ya tamam Emirhan ya.
Arkadaşlar neyse, biz Ahmet abiyle hiç uğraşmayalım. İsterseniz arkadaşlar bugün size bu köyümü tanıtacağım. Yani köyün muhtarı seçildim bildiğiniz gibi. Burada böyle ateşlerimiz falan var. Burası ilk belediye binası. İlk arkadaşlar köyün bildiğiniz gibi. Abi bir dakika, bir saniye. İçeride bir sürü adam var zaten. Bunların hepsi çalışan arkadaşlar. Burada bir tane küçük kütüphanemiz var. Burası belediye binası yani. Şakir! Şakir sen de buradasın Şakir. Ya oğlum bu Şakir niye benden korkup kaçıyor ya? Oğlum ne yaptınız lan bu kediye? Kim korkuttu bunu? Her neyse. Arkadaşlar burada mutfağımız var gördüğünüz gibi. Burada ocak var. Bunlar dolapları işte. Burada fırın var. Alt kapağı falan açılıyor. Burada da su var arkadaşlar. Burada elimizi yıkıyoruz. Bildiğiniz gibi koronavirüs olduğu için eve girer girmez ilk önce ellerimizi yıkıyoruz yani. Ondan sonra burada dolabımız var falan filan. Şimdi buradan üst kata çıkalım. Üst katta da gördüğünüz gibi burada raflar falan var. Burası dediğim gibi belediye binanın işte dinlenme odası falan filan. Muhtar olduğum için genelde burada ben takılıyorum yani. Burada işler falan bittiğinde, öğlen yorulduğumda falan buraya gelip yatıyorum. Allah, yandım ya oğlum. Şu ateşleri oraya kim koydu? Onları oradan kaldırın ya. Burası nereymiş arkadaşlar? Burası balıkçı. Arkadaşlar balıkçı, burada gördüğünüz gibi balıkçının teknesi arkadaşlar. Bu ara sıra gidiyor tekneyle, açılıyor işte, bize balık falan tutuyor getiriyor. Biz de ondan satın alıyoruz. Pişiriyoruz, yiyoruz falan. Bu balıkçının kulübesi gibi bir yer yani. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi balıkçının şeyleri var. İşte oltası var burada. Küçük balıklar var, balık yemleri. Oy sen ne kadar tatlısın ya. Ya arkadaşlar burada balık yemleri falan var işte, olta falan var. Burası gerçekten çok güzel. Şöyle yoldan devam edelim. Burada başka neler varmış? Arkadaşlar bu gördüğünüz yer ise ormancının evi arkadaşlar. Ormancı yani buradaki odun falan başka kimde olabilir? İşte burada da ormancının baltası falan var. Bu gidiyor arkadaşlar ormandan işte odun falan topluyor, bize getiriyor inşaatta kullanmak için. Şimdi gördüğünüz gibi burası bir inşaat arkadaşlar. Burası henüz daha tamamlanmadı. Ama köylüler vallahi içeride geziyor. Oğlum burası daha tamamlanmadı ya. Ne geziyorsunuz oğlum burada? Arkadaşlar burası daha tamamlanmadı. Allah bu ne? Burası okul arkadaşlar. Burası okul olması lazım. Aynen bakın burası müdürün odası arkadaşlar. Burada müdürün mürekkebi falan var işte. Şuradan yukarı çıkabilir miyim acaba ya? Üstten bir size göstereyim bunu. Çıkamadım vallahi ya. Neyse arkadaşlar burası okulun inşaatı işte. Buraya ilkokul yapıyorum.
Bura neymiş? Allah, bura tuvaletmiş. Ya oğlum daha inşaatta olan şeyin tuvaletinde ne geziyorsunuz ya? Bura nere? Ha, burada öğretmenler odası gibi bir yer. Çayhane falan da olabilir yani. Tam emin değilim. Burada çıkalım daha çünkü bitmedi. Burası daha bir iki katlı bir okul olacak burası. İşte köyün en sevdiğim yeri. Lan! Lan ne yapıyorsun sen burada? Mahmut sen misin?
Abi ne haber ya?
Ya oğlum ne yapayım, ben de video çekiyorum arkadaşlar. Sen hadi çık şimdi, ben burayı tanıtıyorum. Hadi sonra gel, tamam mı? Biz seninle oyun oynayacağız. Arkadaşlar burası böyle bir tane kule, gözleme kulesi böyle. Yani burada şeyi gözlüyoruz ya. Köyü burada gözlüyoruz. Burada bizim şeylerimiz var normalde. Oğlum şu kapıyı bir açmayın ya. Arkadaşlar bizim askerler var bildiğiniz gibi, köydeki askerler. Onları da göstereceğim ben size. Buradan böyle köyü gözetliyorlar. Akşamları zombiler falan geldiğinde gidip onları öldürüyorlar. Bu kule gerçekten çok önemli aslında. Yani çok basit gibi dursa da gerçekten önemli. Buradan köyü seyredebiliyorsunuz yani. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Ya bu köyün en sevdiğim noktalarından birisi de burası arkadaşlar. Ben normalde akşamları falan full burada takılıyorum. Çünkü burası bir restoran. Evet, burada fırın var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada çok güzel yemekler falan oluyor. Ben genelde akşamları full burada takılıyorum. Burası neymiş? Ha, korumaların evi. Ya bizim şeyde korumalar var. Gördünüz mü bilmiyorum. Hatta dur göstereyim. Köyde korumalar var. Aha mesela bunlar koruma. Ne yapıyorsun Mehmet abi? Mehmet abi iyi misin?
Ya Emirhan sabahtan beri dolanıyorum, bu köylüleri kim buraya getirdi ya?
Ya vallahi ben de bilmiyorum ki Mehmet abi ya. Bir basmışlar burayı. Aa burası da çiftçi. Çiftçi kardeş ne haber?
Ya Emirhan işler hiç iyi değil vallahi ya. İşler kesat.
Ya arkadaşlar köydeki kimse mutlu değil ya. Ne oldu bu köye ya? Vallahi eskiden çok mutluyduk. Burası da çiftçinin yeri ama hiç mutlu değiller. Aha korkuluk bile yapmışlar. Ya çok güzel aslında da işte arkadaşlar fazla müşteri olmadığı için galiba hiç mutlu değiller yani. Burası inşaatçının şeyi, gördüğünüz gibi burada malzemeler falan var. Burada küçük tatlı yemek var, işte meşale var, kazma falan var. Ya çok tatlı burası. Ben burayı gerçekten çok seviyorum, bu inşaatçının kulübesini. Bakalım nerede kaldık, en son yoldaydık. Ha, burayı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane pervane gibi bir şey var. Bunun ismini unuttum. Ekmek fırını burası. Gördüğünüz gibi burada fırın falan var işte. Burada fırının bacası arkadaşlar. Burada sabahları güzel taze ekmekler çıkıyor. Buradan alıp yiyoruz işte. Burası da çok güzel gerçekten. Galiba onun adını da unuttum vallahi ya. Neydi bilmiyorum. Hemen şuradan devam edelim. Gerçekten çok fazla kalabalık. Oğlum koronavirüs yok mu ya? Siz ne geziyorsunuz burada? Ha burası depo arkadaşlar. Burası bizim depomuz. Buralara arkadaşlar ben sandıkları falan ekleyeceğim. Şuralara full sandıkları koyacağım ve buralara hep şeyleri, işte elmaslarımızı, paralarımızı falan saklayacağız arkadaşlar. Burası depo. Bakın gördüğünüz gibi burada da bir tane sandık var. Buraya malzemeleri falan saklamışlar şimdilik. Ben paraları falan hep burada saklayacağım vallahi. Burası gerçekten güvenli. Arkadaşlar burası da inek çiftliği. Gördüğünüz gibi burada inekler var. Burada da sütler falan var. Aynen. İnek acaba şey nerede? Buranın bakın şeyi nerede? Bizim bu çiftliğe kim bakıyordu oğlum? Buranın sahibi nerede ya? Neyse inekler burada takılıyor. Ne yapıyoruz inekler?
Ya arkadaşlar inekler falan hep takılıyor ya. Burada inşaatçı. Bu en yaşlı inşaatçı. Bizim Ahmet abi. Bizim en yaşlı inşaatçımız bu. <laughs> Ahmet abi vallahi kolay gelsin. Ben Ahmet abiyi de çok seviyorum. Ama bu inşaatçının evi gerçekten çok güzel. Ahmet abi tecrübeli olduğu için kendi evini falan çok güzel yapmış yani. Burası ha aynen bizim ineklerin bakıcısının olduğu yer burasıydı galiba. Evet burasıydı. Çobanın yeri arkadaşlar. Bizim çoban buradaydı da çoban vallahi nereye gitmiş bilmiyorum. Geziyor galiba. Vallahi boyu da çok güzel. Aa burası benim evim. Oğlum ne geziyorsunuz lan benim evimde? Lan masada ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çok tatlı yataklarım falan var, masalar falan var. Bura benim muhtarın evi arkadaşlar. Bura benim evim, burada takılıyorum. Lan ne yapıyorsun Fatih abi?
Ya Emirhan bu su ne güzelmiş ya, içine giriyoruz biz bununla eğleniyoruz.
Ya Fatih abi kafayı bir yedin sen ya. Abi o suyu kullanıyorum ben, ne yapıyorsun ya? İn aşağı abi.
Ya Emirhan ne kızıyorsun, tamam aşağı ineyim de vallahi çok eğlenceliydi orada takılmak.
Ya Fatih abi gözünü seveyim yapma şöyle şey. Ya abi ya neyse ne yapıyorsan yap, ben yukarı çıkıyorum valla. Arkadaşlar burada da iki tane yatak var. Burada da işte arkadaşlarım falan gelip takılıyor. Ve evin en sevdiğim yeri balkon. Ya arkadaşlar ben bu balkonu çok seviyorum ya. Gerçekten akşamlar geliyorum burada telefonla falan oynuyorum. Vallahi güzel oluyor. Arada sırada da böyle çatıya falan çıkıyor. <laughs> Ama siz sakın yapmayın böyle yükseklere falan çıkmayın çatıya falan ha. Vallahi düşersiniz falan, kötü şeyler olabilir yani. Sen ne yapıyorsun burada? Vallahi bilmem ne yaptığını. Aa bakın arkadaşlar. Kedi! Şakir! Şakir ne yapıyorsun? Oğlum sen ne geziyorsun dışarıda ya? Git içeri git ya. Aa başka ne kaldı? Ha burası da madencinin yeri. Ya arkadaşlar bizim madenciler harbi iş hiç hiç yapmıyor ya. Burada kazmaları var, elmaslar falan var. Az bir şey altınla demir falan var. Burada harita falan var. Ama çalışmıyorlar arkadaşlar ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Kazsanız aşağıya.
Ya yorulduk Emirhan ya vallahi full biz çalışıyoruz ya, madene hiç gelen yok başka.
Abi siz madenci değil misiniz? Başka kim çalışacak Allah'ını seversen ya. Ya arkadaşlar herkes bir şeyden şikayetçi. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten ya. Vallahi herkes bir şeyden sürekli şikayet ediyor. Bu köyün en çok çalışanı benim ama en az şikayet edeni de benim. Niye hiç kimse çalışmıyor? Aha yağmur yağıyor. Ya bari gideyim evde de yağmurda ıslanmayayım arkadaşlar ya. Bizim tabi bunlar da güvenlikler burada çalışıyorlar. Ben en iyisi eve gireyim vallahi. Şakir içeride misin? Şakir. Aha Şakir. Aferin, aferin sana bak. Yağmurda dışarı sakın çıkma, tamam mı? Yoksa ıslanırsın. Aferin Şakir sana. Şöyle birazcık da dışarıya bakayım. Yağmur yağarken dışarı izlemek de vallahi bayağı eğlenceli oluyor. Vallahi arkadaşlar köy bu kadardı. Sizden yorumlarınızı bekliyorum. Bu köye daha fazla neler ekleyebilirim? Çünkü bir sürü şey var. Aklıma gelen bir sürü şey var. Mesela ilkokul inşaatı şu an yapılıyor. Ondan sonra ortaokul yapacağım. Aa burada bir tane daha kedi varmış. Ondan sonra lise yapacağım, üniversite yapacağım. Bir sürü şey yapacağım yani. Daha fazla bir sürü okul gelecek. Ondan sonra kreş yapabilirim belki. Park yapacağım, oyun parkı. O abi selamünaleyküm. Abi ne yapıyorsun ya? Abi vallahi ben seni görünce korkuyorum ya. Ya kontrole mi geldin abi?
Abi restoran bura. Abi restoran neyini kontrol edeceksin ya? He, yemek mi yiyeceksin? Abi maalesef ya, koronavirüs olduğu için şu an kapalı olabilir. Yani vallahi seni görünce bir korkuyorum abi, kocamansın yemin ediyorum var ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi sizden şeylerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Alt kısma ne yapmamı istediğimi lütfen yazın arkadaşlar. Ne yapmamı istiyorsunuz daha fazla? Çünkü bu çok fazla bir sürü alan var, boşluk alan var. Oraların her yerini dolduralım, bir sürü şey yapalım yani. Burası kocaman Emirhan ailesi köyü olsun. Köyün ismini de şimdilik Emirhan ailesi koydum. Eğer aklınıza bir şey geliyorsa köyün ismini şöyle bir şeyle değiştir abi falan diye onları da yorumlara yazabilirsiniz yani. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Ya Hakan abi sana bir şey söyleyeceğim. Sen bizim fırıncı değil misin abi? Abi senin burada ne işin var? Fırına gidip ekmek yapsana ya. Abi bana şikayete geliyorlar. Sabah diyorlar kahvaltıda ekmek yok diyorlar. Ya siz niye toplandınız bir arada? Ya bunların hiçbiri beni dinlemiyor abi ya. Ya arkadaşlar bunların hiçbiri beni dinlemiyor. Ben bu köylülere vallahi küseceğim, en sonunda bütün köylüleri kovacağım. Köylülerin yerine sizleri alacağım arkadaşlar. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar şurada bir tane uzaklarda gizli bir alan var, gördünüz mü? İşte orası benim. Orası benim eğlence alanım arkadaşlar. Buraya gizlice şey yaptım. Ya bu köylüleri hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Köylülerin hepsini kovacağım valla. Onların hepsinin yerine sizi alacağım. Bu köylüleri sinirlendiğim zaman ben buraya geliyorum arkadaşlar. Burada takılıyorum yani. Bura benim eğlence alanım. Buraya çok güzel bir eğlence alanı yaptırdım. Burada benim bir sürü oyuncağım falan var. Bakın şimdi göstereceğim size. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada bir sürü oyuncağım var. Burada ocağım falan var. Yemeğim, pastam var. Oyuncaklarım falan hepsi burada duruyor. Oyun oynuyorum burada. Burada güzel bir tane ateşim var akşam üşümeyeyim diye. Burada da kitaplar falan var. Akşamları yatağa yatıp kitap okuyorum. Bu da arkadaşlar araba normalde ama şu an bozuk, çalışmıyor. Böyle bunlar da tekerleri, arabanın üstüne çıkıyordum eskiden. Burada arabayla falan gezebiliyordum ama bu artık eski bir araba olduğu için bozulmuş. Burada da televizyon falan, bilgisayar falan gelecek buraya da. Burada oyun falan oynuyorum yani. Köylülere haber vermeyin sakın. Hiçbir köylüye söylemeyin sakın. Burada işte anca sizinle beraber falan, siz gelirseniz sizinle beraber oyun falan oynayabiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde artık köyü daha fazla genişleteceğim ve şu köylüleri kovacağım. Onları yerine sizlere alacağım ha. Bak şu anda sağdan soldan çıkan videoları da izleyin, tamam mı? Hadi tıklayın onlara, bekliyorum. Tıkladınız mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.